Tam benim boyumda var bak.
Bak Hüseyin Paşa az kalıyor kaybola. Muhtar tut elini de çıkar şunu.
Uzat elini uzat, ben gelemem oraya.
Hadi gel.
Vay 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 vay. Ulan neye gittin oraya çıkamıyorsun?
Hı.
Hadi gidelim.
Ulan o nereye gitti o şey?
Oradan yukarı gidelim.
Etrafı gözden görün lan bunu.
Dur şuradan bir şey yapayım da zom yapayım da bakamıyorum karşına. Ay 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 ay. Ulo. Oh, burada gömülü. Ayaklarıma çizmelerden kar dolar. Ha, girme oraya. Oy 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 oy. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Muhtar da hareketlendi geliyor. Muhtar mı Hüseyin Bozdağ mı? Herhalde Hüseyin. Elinde telefonu var. Oy oy oy. Ulo.
Dedim yare gidem tutmaz dizlerim, cananım benim. Ayrıldım da yar yolunu gözlerim, dağlar yaz gelsin, Söylen tez gelsin. Ayrıldım da yar yolunu gözlerim, dağlar yaz gelsin.
Karlı dağlar karın almış karınan, cananım benim.
Sağ olup yarimi görecek miyim? Dağlar yaz gelsin.
Kaç gündür de küsülüyüm yarına, dağlar yaz gelsin. Söylen tez gelsin oy oy oy. Vay vay vay.
Köyüne hoş geldiniz.
<laughs> Vay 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 vay.
Tam kar benim boyumda.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Yalçın abi, hoş geldin.
Ne diyorsun ya?
Vallahi karı değneğim yok, evde kaldı.
Değneğin nerede? Ulan.
<laughs>
Uy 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 uy.
Tam bir metre kadar.